Hepinize selamlar dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere arkadaşlar 1 GB nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Lütfen videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Bizim ihtiyacımız olan arkadaşlar iki tane uygulama var. Hopi uygulaması ve Kim GB ister uygulaması. Bu ikisi arkadaşlar telefonunuzda olması gerekiyor. Hemen Kim GB ister uygulamasına giriyoruz. Şöyle basalım. Uygulama yüklendi. Zaten bu uygulamayı biliyorsunuzdur arkadaşlar. Elbet kullanmışsınızdır. Kazan kısmına geliyorsunuz. Kazan kısmına geldikten sonra böyle yavaşça aşağı inin arkadaşlar. Bu arada buraya bayağı bir yeni oyunlar geldi. Fakat bunların üstüne ek fiyatlar da eklendi. Tabi eskiden 5 lira olan şeyler şu an 10 liraya çıktı. Ona göre arkadaşlar buradan para yatırıp da zaten internetinizi kazanabilirsiniz. Bizim işimiz arkadaşlar en alttaki hopi kısmında. Hopi kısmına giriyorsunuz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi 10 paracıya 1000 metabayt veriyor. Yani 1000 metabayt da bize 1 GB'a denk geliyor. 10 paracıkla arkadaşlar 1000 megabayt kazanabiliyoruz. Peki bu nasıl olacak? Yani 1 GB nasıl kazanacağız? Size hemen onu göstereyim. Paracık kazanabilmeniz için arkadaşlar Hopi'ye hemen giriş yapıyorsunuz. Telefon numaranızı yazıp arkadaşlar girmeniz yeterli olacak. En üsttekine basalım. Bastıktan sonra arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi zaten bir paracık eşittir 1 TL değerinde. Yani hesabınız arkadaşlar 10 paracığı kullandığınızda, yani 10 paracıkla 1 GB almak yerine 10-10 TL olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi ben size nasıl kazanacaksınız onu göstermek istiyorum. Şurada arkadaşlar arkadaşını davet et kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşına Hopi'ye davet et, senin kodunla üye olsun. Hem sen 5 paracık kazan hem de o kazansın şeklinde arkadaşlar bir kampanya var burada. Bundan arkadaşlar iki kere yaptınız mı zaten direktmen kazanabiliyorsunuz. Arkadaşınız da kazanabiliyor aynı şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben 15 paracık topladım yani buradan. iki kere de birer gigabyte almıştım. Size şu şekilde göstereyim. İşlem geçmişini bulabilirsem. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kim gigabyte ister 10 paracık kullandın. Kim gigabyte ister 10 paracık kullandın. Bu şekilde ben 2 GB aldım arkadaşlar. Yani hiç uğraşmadığım şekilde 2-3 arkadaşımı davet ederek bu şekilde ben kazandım. Önceden 7 paracık veriyordu. Şimdi 5 paracığa düşmüş ama yine pek size sıkıntı yaratabilecek bir şey değil. Burada arkadaşlar iki tane arkadaşınızı davet ederek buradan hemen paracıkları kazanabilirsiniz. Arkadaşınızın paracığı varsa o da size gönderebilir. Bu şekilde arkadaşlar 1 GB ve daha üzeri internetleri rahatlıkla kazanabilirsiniz. İki kişiyi davet etseniz sadece 1 GB kazanıyorsunuz. Kampanyamız bu şekildeydi. Size gösterdim arkadaşlar. Umarım size faydalı bir bilgi verebilmişimdir. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.